Kolay gelsin.
Nereye abi?
Beykoz hocam.
Ben kolye falan görmedim. Kimse de bana bir şey vermedi. Anlatabiliyor muyum?
Cüneyt doğru söylüyor. O kolye ortaya çıkmazsa kendi ellerimle polise teslim edeceğim. Bakın siz de akıllı olun. Kolye sizdeyse bana geri verin.
Yani beyefendi kusura bakmayın ama çalışanınız anladığım kadarıyla hırsızlık yapmış.
Ben de senin kadar acımasız olacağım Nesrin.
Kime bakmıştın delikanlı?
Şey, ben Nesrin'i görecektim de burada mı kalıyor acaba?
Kimse yokken bir bardak çay içelim ha.
Kimse yok mu?
Hı hı. Meryem şeye gitti, Handan Hanım'a gitti. İpek de ne bileyim ben içerilerde bir yerlerde dolanıyordur. Ay dur sahi sen ne yaptın bu evrak işine?
Ay onları daha halledemedim anne. Önce seninle gidip kimliklerimizi çıkartmamız gerekiyor.
Hmm.
Kerim Bey sizi görmek istiyor.
Aa, Kerim Bey evde mi?
E, evet, evraklarını unutmuş. Onun için geri geldi. Salonda sizi bekliyor.
Ay tamam. Hadi anne. Cüneyt.
Cem'den başka akrabanız olduğunu bilmiyorduk.
Akraba mı?
Ee, evet. Cüneyt'le biz kapıda karşılaştık. Akrabanız olduğunu söyledi.
E tamam canım, bu kadar süredir görüşmüyoruz ama böyle şaşkın durmanıza da gerek yok değil mi Fatma yengeciğim? Bir hoş geldin demeyecek misin?
Değil mi? <laughs> Hoş geldin Cüneyt.
Hoş geldin.
İpek. Kızım çalışma odamdan cüzdanımla dosyayı getirir misin lütfen? Kalacak yerin var mı bu arada Cüneyt?
Ee, hayır efendim.
O zaman biz Kerim Bey ve ailesini daha fazla rahatsız etmeyelim. <clears throat> Bahçeye çıkalım değil mi?
Teşekkür ederim İpek. Anne, ben çıkıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, hayırlı işler.
Sağ ol.
Gelsene Cüneyt'ciğim.
Cüneyt hadi yavrum. Gel yavrum gel. E, gel çocuğum. E, annen ne yapıyor Cüneyt?
Ne yapsın? Sürünüyor. Tekrar apartman kapıcılığına başladı.
Bunların hepsi bir tuhaf.
Akrabalar ama belli ki birbirlerini sevmiyorlar.
Allah Allah. İkisi de çok şaşırdı. Sanki aralarında bir sorun var gibiydi ama.
Hesaplaşma zamanı geldi Nesrin Hanım.
Cüneyt ne olur biraz sakin ol lütfen.
Ne sakin olacağım lan? Bu kolye yüzünden ben hapislerde yattım. Annem senin yüzünden tefecilere borçlandı. Hala ne sakin olayım ha? Hadi yürü.
Allah'ım nedir bizim bu başımıza gelenler? Bir bu kalmıştı gelmedik.
Kimdi o? İkiniz de hayalet görmüş gibiydiniz. Hiç sevmediğiniz bir akraba galiba.
Sana ne be? Tasası sana mı düştü? Sen git kendi işine bak. Fesatlık yapma bana.
Fesatlık mı? Ben mi?
Ya bana bak. Zaten cinlerim tepemde. Çık git buradan. Alırım şimdi seni ayağımın altına. Ha. Allah'ım ne yapacağız biz ya?
Utanmadan o kolyeyi bir de boynunda mı taşıyorsun? Lan ne biçim insansın lan sen? Ha? Şu kolye yüzünden beni hapse attırdın kızım sen. Bir de utanmadan arkamdan iş çeviriyor gibi kolyeyi boynunda mı taşıyorsun?
Cüneyt, Cüneyt ben çok korkmuştum. Ya beni suç ortağın zannedecekler, hapse atacaklar sandım. Yemin ederim tek sebebi buydu.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? Kızım şu kolyeyi verseydin polis işin içine karışmayacaktı.
Ya Cüneyt seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Bilmiyorum ya. Beni ne kadar sevdiğini bilmiyorum. Ulan beni sevseydin nezarethanelere attırır mıydın? Geberteceğim ulan seni. O patronuna her şeyi teker teker anlatacağım. Senin ne kadar pislik bir hırsız olduğunu herkes bilecek. Anladın mı?
Cüneyt, ya bak biz bu evde hizmetçilik yapıyoruz. Eğer öğrenirlerse gidecek yerimiz yok, kalacak yerimiz yok.
Kimin umrunda? Ulan ben hapse girdiğimde senin umrunda mıydı? Lan seni var ya, seni harbiden gebertirim.
Cüneyt, e, Cüneyt ev çalışanı bize bakıyor. Lütfen biraz sakin olur musun?
Nesrin. Nesrin, her şey yolunda mı?
Yolunda Mehmet. Bir sorun yok, sağ ol. Cüneyt, bak sen şimdi git, ben sana her şeyi açıklayacağım. Söz veriyorum. Yeter ki git, rezillik çıkarsa işten kovuluruz.
Bu yaptıklarının bedelini teker teker ödeyeceksin. Şunun için miydi lan beni hapse attırdın? Ha? Allah belanı versin senin. Telefonunu ver. Telefonunu ver! Bu numaradan beni ara. Nesrin, eğer bir yanlış yaptığını göreyim duyayım. Anlam olsun bu evi başına yıkarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.